Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Çok değerli izleyiciler, bugün de hac ömürde bir defa farzdır. Bununla ilgili tabi hacdaki harcanan paraların sevabını size söyleyeyim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hac için hazırlanan nafaka, para, eşya, gıda neyse Allah yolundaki nafaka gibidir. Yani hac için harcadığımız her bir kuruş Allah yolunda harcanmış gibidir. Her dirheme yedi yüz misli fazilet verilir. Her dirheme yedi yüz misli fazilet verilir. O kadar sevabı fazladır. Tabi orada işlenen günah da o kadar çoktur. Dikkat etmemiz lazım. Alimler hacın tekrarın gerekmediği, yani ömürde hac bir sefer farzdır. Bir insan ömründe bir defa hac yapsa, bu farzı ifa etse yeterdir. Diğerleri sadakadır. Bununla ilgili alimler ittifak halindedir. Ancak hac etmeyi adarsa, yani bir daha gitmeyi dilerse, ada, adak yaparsa bu da farza dönüşüyor. Yani alimler diyor ki bir insan adak, e, haca gitmeyi adasa, e, onun gitmesi de o zaman farz oluyor. Yani bu işim böyle olsa ben Allah'a söz veriyorum, vaat ediyorum. Vaat ediyorum bu işim olsa haca gideceğim. Bu vaadi, bu adakı yaparsa onun da haca gitmesi gerekir. İstersen hacı bir daha fa yapmış olsun. Onun üzerine yine aynı şekilde onu yerine getirmesi o adağı farzdır diyorlar. Yine bir hadiste Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hutbe okuyarak şöyle e, buyurdular. Şöyle bir hutbe okuyarak şöyle ne buyurmuş bakalım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam: Ey insanlar, ey insanlar, ey insanlar, Allah üzerinize hacı farz kılmıştır. Allah üzerinizde hacı farz kılmıştır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam diyor. Şu halde hacı ifa edin. Şu halde hacı yerine getirin, yapın anlamında. Dinleyenlerden biri, o cemaatin içinden biri şöyle diyor. Her sene mi ya Resulallah? Yani her sene mi gidelim? Deyince Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adam sualini üç defa tekrar edinceye kadar sustu. Üç defa bu soruyu sormuş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Her sene mi, her sene mi, her sene mi diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam susmuş. Sonra üçüncü defada evet. Evet dersem her sene hac etmek mutlaka farz olurdu eğer evet deseydim. Siz de bunu yapamazdınız. Siz de bunu yapamazdınız dedi ve ilave etti. Size söylediklerim kadarıyla beni bırakın. Zira sizden evvel helak olanlar ancak nebilerine çok soru sormalarından, sormaları yüzünden helak olmuşlardır. Peygamberlere çok soru sormuşlar. Onları sıkıştırmışlar. Size bir şey emrettim mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor. Size bir şey emrettim mi? Ondan gücünüz yettiği kadar yapın. Ondan gücünüz yettiği kadar yapın. Bir şey yasakladım mı? Bir şeyi de yasakladım mı? Tamamen terk edin onu. Onu tamamen terk edin. Hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Çok değerli arkadaşlar. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre İbn Abbas radıyallahu teala anhu değerli arkadaşlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize bir hutbe okuyarak şöyle buyurdu. Ey insanlar, hac size farz kılındı. Akra bin Habis kalkarak, Akra bin Habis kalkarak her sene mi ya Resulallah diye sordular. Resulullah Aleyhisselam cevabın evet dersem her sene hac etmek mutlaka vacip olurdu. Vacip olurdu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hac vacip oldu mu da size, siz de bunu yapamazdınız. Her sene hac size farz olsaydı siz de bunu yapamazdınız ve güç getiremezdiniz. Hac bir defadır. Hac ömürde bir defadır. Bunlar hadistir. Kafamıza göre konuşmuyoruz. Kim fazla yaparsa o yaptığı nafile olur. Hadisi Ahmet, Ebu Davud, Nesai, Hakim rivayet etmiş. Hakim hadisi sahihlemiştir. Yani bir şey söylerken delil getirmemiz lazım. Hacın hemen yapılması veya sonraya bırakması. Şafii, İmam-ı Şafii Allah rahmet etsin, Sevri, bunlar büyük alimlerdir. Evzai, Muhammed bin Hasan, bunlar tabi'in alimleridir. Hac ömrün herhangi bir zamanında, yani hacı şimdi mi yapalım yoksa sonraya da bırakabilir miyiz diye böyle bir görüş var.
e, yani parası var, gücü var, gidebilir fakat diyor bu sene gitmeyeyim, daha sonraki sene gideyim. Böyle yapabilir mi yoksa e, hac farz oldu mu hemen gitmesi mi gerekir diye bir soru sorulmuş. E, Şafii, İmam Şafii, Sevri, Evzai, Muhammed bin Hasan şöyle demişler. Hac ömrün herhangi bir zamanda eda edebilecek, eda edebil yapılabilecek şekilde vaciptir. Yani sen konumun, durumun e, hemen gitmeye gerek yok diyor İmam Şafii, Sevri, Evzai, Muhammed bin Hasan. Allah bunlardan da razı olsun, merhamet etsin. Bunlar demiş ki yani gücün vaktin yerinde de olsa, ortam müsait de olsa şimdi de daha sonra gidebilirsin, hemen gitmeyebilirsin. Ölümden, ölümden ölmeden önce hacı eda ettiği müddetçe, yani ölmeden önce bunu yapabilecek güçteyse, tabii kimse ne zaman öleceğini bilmiyor. Sonra bırakmakla kişi günahkar olmaz demişler. Bu alimlerin görüşü. Olmaz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, delil getiriyorlar tabii bu görüşlerine. E, hac altıncı senede farz e, olmasına rağmen beraberinde hanımları ve ashabından çok kişiler olduğu halde onuncu seneye kadar hacı tehir etmiştir. Yani bu görüşü getiriyorlar. Eğer hemen eda etme gerekseydi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hacı tahir ertelemezdi diyor. Şafii, İmam-ı Şafii devam ediyor, Allah rahmet etsin. Şöyle demiştir. Hacın ömründe bir defa farz olduğu hususunda bize delil getirilmiştir. İlk vakti buluk çağı olup son vakti ise ölümden önce onu eda etmektir demiştir. Bu Şafiilerin görüşleridir. İmam Şafii'nin, Sevri, Evzai, Muhammed bin Hasan'ın görüşüdür. Yani ne zaman başlar? Buluk çağına erdikten sonra ölmeden önce bunu yapmak senin üzerine farzdır diyor. Ebu Hanife'nin görüşü, İmam Malik'in görüşü, Ahmed bin Hanbel Şafiilerden bir kısmı ve Ebu Yusuf, bu da İmam Ebu Hanife'nin e, talebelerindendir. O da demiş ki hacın hemen eda edilmek üzere vacip olduğu görüştedir. Hemen yapılması gerekir diyorlar. Yani şartlar yerine geldikten sonra hemen gitmesi gerek. Kimdir bunlar? İmam Ebu Hanife, İmam Malik, Ahmed bin Hanbel, Ebu Yusuf da bunlardan biridir. Yani hemen eda edilmesi gerekir. Çünkü İbn Abbas'tan delil getiriyor radıyallahu anh rivayet ettiği hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur.
Hac etmek isteyen kimse acele etsin. Hac etmek isteyen kimse acele etsin. Çünkü kişi hastalanır, deve yolunu şaşırır ve araya ihtiyaç girer. Hadisi Ahmet, Beyhaki, Tahavi, İbn-i Mace rivayet etmiştir. Yine İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Farz olan hacı acele ediniz. Farz olan hacı acele ediniz. Çünkü sizden biriniz başına ne geleceğini bilmez. Hadisi Ahmet, Beyhaki rivayet etmiş olup Beyhaki'nin rivayeti başına gelecek hastalık ve ihtiyacı bilemez şeklindedir. Hacın sonraya bırakılabilmesini caiz görenler bu hadislerin hükmünü mendub sayarak mükellefin hacı eda etmeye gücü yettiği zaman acele etmesini müstahap kabul etmişlerdir. Yani bu hadisler farz değil sünnet olduğunu diyor, gösteriyor. Tabii bizim için ben bana göre, benim de anladığıma göre insanın hemen yapması gerektiği görüşüdür. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun.